Köpek ve insan dostluğu yaklaşık 20 ile 40 bin yıl öncesine dayanıyor dostlarım. Köpekleri ilk başta avcı olarak kullanmış olabiliriz. Ancak zamanla onlarla daha derin bağ kurarak köpekleri yardımcı ve dost olarak yanımızda tuttuk. Evcil köpeklerin ataları kurtlardan evrimleşmiş olabilir. Ancak bu süreçte insanlarla yaşamaya adapte olmuş canlılardır. Köpeklerin doğasının ormanla ilişkilendirilmesi onların vahşi atalarından gelen izlerle ilgilidir. Ancak köpeklerin insan yanındaki evrimi doğalarındaki bu vahşi güdüyü büyük ölçüde dönüştürmüştür. Bugün köpekler doğal yaşam alanlarından çok uzaktadır ve insanlar tarafından sağlanan bakım, bakım evi ve besin gibi imkanlarla hayatta kalmaktadırlar. Aslında köpekler doğal ortamlarında avcı olarak değil, insanlara yardımcı ve dost olarak hayatlarını sürdürürler. Bu onların hayatta kalma yeteneklerinden çok insanlarla olan bağlarının güçlü temellere dayalı olan bir durumudur. Köpeklerin insanlara olan bağlılığı, onlarla kurdukları duygusal bağ ve insanlar tarafından sağlanan yaşam koşulları sayesinde şekillenmiştir. Yani köpeklerin yetenekli avcı olarak algılanması tarihteki perspektife dayansa da günümüzde aslında onlar insan toplumunun bir parçası haline gelmiş ve insanlara gereksinim duyan canlılardır. Bu onların evrimsel adaptasyonun önemli bir parçasıdır. Yani dostlarım, köpekler orman canlısı değildir. İnsanlara ihtiyaç duyan canlılardır.